Bismillahirrahmanirrahim. Berekete dair mucizat-ı kat'iyenin birinci misali. Başta Buhari ve Müslim, Kütüb-ü Sitte-i Sahiha, Kütüb-ü Sitte-i Sahiha müttefikan haber veriyorlar ki müttefikan haber veriyorlar ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Zeynep ile tezevvücü tezevvücü velimesinde Hazreti Enes'in validesi Ümmü Süleym bir iki avuç hurmayı yağ ile kavurarak bir kaba
Go. Happen.
veli nimet ya.
Ferman etti.
Ferman etti. Aşreti halluku aşerete tehalluk
Aşarete. Tehalluku aşareten aşara.
o ne ya? Yani
Onar onar.
on
Yani onar onar halka olmuş.
yani onar onar halka olmuş.
Sonra mübarek elini.
Sonra o sonra mübarek elini o az taam üzerine koydu, dua etti. Buyurun dedi. Bütün o üç yüz adam yediler, tok olup kalktılar. Enes'e ferman etmiş, kaldır. Enes demiş ki bilmedim, tam kabını koydum. Tam kabını koydum.
Vakit mi tam tam çoktu, yoksa kaldıracağım vakit, kaldırdığım vakit mi çoktu, fark edemedim. İkinci misal, Mihmandar-ı Nebevi Ebu Eyyub el-Ensari hanesine teşrif-i Nebevi hengamında Ebu Eyyub el-Ensar, Ebu Eyyub der ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu ve Ebu Bekir Sıddık'a kafi gelecek iki kişilik yemek yaptım.
Bekir. Bekir.
Ona ferman etti ki, Üd, Üd'u selâfîne min eşrafi eşrafil ensar. Otuz adam geldiler, yediler, sonra ferman etti. Üd'u sittin. Altmış daha davet ettim, geldiler, yediler, sonra sonra ferman etti. Üd'u seb'in. Yetmiş daha davet ettim, geldiler, yediler. Kaplarda yemek daha kaldı. Bütün gelenler o mucize karşısında İslamiyet'e girip biat ettiler.
Biat. Biat.
O iki kişilik taam, taamdan yüz seksen adam yediler. Üçüncü misal, Hazreti Ömer İbn-i Hattab ve Ebu Hureyre ve Seleme İbn-i Ekva ve Ebu Amrat el-Ensari gibi müteaddit tariklerle diyorlar ki, bir gazvede
خمس خمس خمس.
gazvede gazvede ordu aç kaldı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a müracaat ettiler. Ferman etti ki, heybelerinizde kalan bakiye bakiye-i erzakı toplayınız.
Artak. Artak. Artak.
Herkes azar birer parça hurma getirdi. En çok getiren dört avuç getirebildi. Bir kilime koydular. Seleme der ki, mecmunu ben tahmin ettim, oturmuş bir keçi kadar ancak vardı.
Sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bereketle dua edip ferman etti. Herkes kabını getirsin. Koşuştular, geldiler. O ordu içinde hiçbir kap kalmadı. Hepsini doldurdular. Hem fazla kaldı. Sahabeden bir ravi demiş. O bereketin gidişatından anladım. Eğer ehli arz gelseydi onlara dahi kafi gelecekti. Dördüncü misal. Başta Buhari ve Müslim Kütüb-ü Sahih'a beyan ediyorlar ki Abdurrahman İbni Ebi Bekir Sıddık der. Biz yüz otuz sahabe bir seferde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile beraberdik. Dört avuç miktarı olan bir sağ ekmek için hamur yapıldı. Bir keçi dahi kesildi, pişirildi. Yalnız ciğer ve böbrekleri kebap yapıldı. Kasem ederim.
Sep, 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 sep.
O kebaptan yüz otuz sahabeden her birisine bir parça kesti verdi. Sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam pişmiş eti iki kaseye koydu. Biz umumumuz tok oluncaya kadar yedik. Fazla kaldı. Ben fazlasını deveye yükledim.
Beşinci misal, Kütüb-ü Sahih Katiyet'te beyan ediyorlar ki, Gazve-i Garra-i Ahzab'da, meşhur Yevm-i Hendek'te Hazreti Cabirül Ensari kasem ile ilan ediyor. O günde dört avuç olan bir sağ arpa ekmeğinden, bir senelik bir keçi oğlağından bin adam yediler. Bir senelik bir keçi oğlağından bin adam yediler. Ve bin adam yediler ve öylece kaldı. Hazreti Cabir der ki, o gün yemek hanemde pişirildi. Bütün bin adam o sağdan o oğlaktan yediler gittiler. Daha tenceremiz dolu kaynıyor. Daha hamurumuz ekmek yapılıyor. O hamura, o tencereye mübarek ağzının suyunu kayıp, koyup bereketle dua etmişti. İşte mucizeyi, işte şu mucizeyi bereketi bu zatın huzur, bin zatın huzurunda onları ona alakadar göstererek Hazreti Cabir kasemle ilan ediyor. Demek şu hadise bin adam rivayet etmiş gibi kat'i denilebilir.